Fun FM'den hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kümbürküt oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ee, şey ben kaç kişiyiz onu söyleyeyim. Üç kişiyiz.
Üç kişi miyiz? Say bakalım bir daha kaç kişiyiz?
Evet evet evet.
Dört kişiymişiz.
Kafa karıştı.
Oyun mu oynuyoruz?
Üç, evet.
Tamam.
Misafirimiz var yanımızda Şahin ablam kuzenim.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Birisi daha var.
Birisi daha var.
Kuzenim babaannem.
Babaanneye kuzen diyen bir Pokemon arkadaşlar.
Evet. İlk önce kim yatıyor?
Miraç.
Bir, birden küçüğe doğru baba.
Vallahi iyi uyanık ha.
Büyükten küçüğe doğru.
Kümbürküt oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben ilk önce kim
Ama bak.
Ben ama onu bilmiyorum.
yapsın?
Baban dursun, bize
Bilirsem, bilirsem
Ben ben söyleyeyim sana.
öğretsin.
Bak.
Hı.
şimdi oyun oynarken söyleriz.
Baba ben şunu söyleyeyim.
Herkes birbirinin elinin üstüne ellerini koyacak.
Hı hı. Biliyoruz.
El el üstünde kimin eli var diye soracağız.
Hı.
Ebe olan doğru tahmini yaparsa öbürü ebe olacak.
Tamam.
Tamam mıyız? Anlaştık mı?
İlk önce ben kim olsun onu seçeceğim.
Tamam. Büyükten küçüğe doğru dedim ya ben başlıyorum. <clears throat> Ama bak yalan söylemek yok. Bilirsem doğruyu söyleyeceksiniz. Tamam mı? Hadi bakalım. Koyun bakalım. Tamam mı?
Yok bir saniye.
İnşaat mı yapıyorsunuz oğlum?
Tamam.
Elimin üstünde kimin eli var?
El el üstünde kimin eli var?
Tamam elimin üstünde kimin eli var?
Senin.
<laughs> Yanlış.
Yanlış. Ne yapacağız şimdi?
Şuraya bir şimdi
Bilemedin kümbür.
Kümbür küt.
Şöyle yap.
Oğlum.
Acı canı.
Hadi.
Lan böbrek gibi delecekler oğlum.
Böbrekime.
Şimdi tekrar mı?
Tekrar.
Evet. Tamam.
Bilene kadar devam.
Tamam.
Hızlı seri bir şekilde.
Hızlı olun biraz.
El el üstünde kimin eli var?
Senin.
Yanlış. Kim böcek?
Yanlış.
Anam, anam, anam. Lan.
Yat demiş.
Ya bakayım. Hadi bakalım.
Can acısı da vuralım mı bir?
El el üstünde kimin eli var?
Vur vur.
Evet.
Elin üstünde Miraç'ın eli var.
Yanlış. Kim böcek?
Yanlış kümbür küt.
Anam, anam. Allah.
Yatmamış.
Oğlum biz bu işin yolunu bulduk vallahi var ya.
El üstünde kimin eli var?
Senin.
Hayır. Kim böcek?
Kümbür küt.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Annem miydi? En üstte onun mu eli vardı?
Evet.
He?
Evet.
Arkadaş.
Aslında doğru bildin. Ben vardım.
Lütfen ya, lütfen.
Babaannemi saymazsan ben vardım.
Ben de vardım.
Vay arkadaş ya. Anneciğim.
Yavrucuğum.
Lütfen yapma. Şöyle bakayım da kendini göreyim.
El el üstünde kimin eli var?
Aa! Elim, elim kırıldı.
Elin üstünde Canan eli var.
Evet.
Doğru. Yat.
Ben mi yatacağım şimdi?
Oh be. Kurtuldum lan. Yat bakalım Canan.
Ya dayı ya.
Yat bakalım kızım yat. Yat.
Yat yat.
Yat yavrum yat.
Evet.
Çok güzel. Yat yavrum. Şuradan bir tane yat.
Yastık ver ablana. He, yatışını, yatışını şöyle rahatlaştıralım.
En büyük, en büyük,
Uyu canım. Gel.
Evet.
en büyük.
Gel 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 gel.
El el dur.
Ya ben çok kızardım ama. Anne ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yat baba. Yat fıstığım, yat, yat kuzum. Koy Mira.
Mira mı?
Mira.
El el üstünde kimin eli var?
Miracı.
Kümbürküt.
Bilemedim.
ya.
Yaşasın. İntikam güzel bir şeymiş ya.
Çok kızardım ama ben.
Yok bir şey olmaz. Fıstığım geçer.
Bir şey olmaz ya.
İyileşince geçiyor. Hiçbir şey kalmaz.
El el üstünde kimin eli var?
Dayımın.
Yanlış kümbür.
Bilemedim. Evet.
El el üstünde kimin eli var?
Miracı.
Yanlış.
Bilemedim.
Ya yeter.
Ne?
Ama çok acıdı.
Kız zaten çırpı gibi içinde eliniz çocuğun.
El el üstünde kimin eli var?
Libanur'un.
Bilemedim.
Ya ama çok canım acıdı.
İyileşince geçecek.
Ya.
El el üstünde kimin eli var?
Libanur'un.
Bilemedim.
Kızım sen de hep Libanur diyorsun ama.
Yenge kopya ver ya kıpkırmızı oldu.
Yazık.
Ya.
Halledeceğiz kuzum halledeceğiz sen yat. Bu iyiymiş lan.
Of dur dayı azıcık nefes alayım çok bunaldım. Oh.
Yat kuzum yat.
Ya.
Yat. Aferin. Ha fıstığım benim.
El el üstünde kimin eli var?
Dayım.
Bilemedim. İyi de gümbürdü ha.
Ya çok.
Et yok. Sırf kemik olduğu için tıkır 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 ediyor.
Heh, aferin Miraç yerini buldu.
Abla yat.
Bir saniye çok nefessiz kaldım. Oh.
Geç
Tamam yat.
Ya ama ya.
geç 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 geç. Geç.
Ya dayı ya.
Koy. Bu ben senin...
Kime desem ki yenge kopya ver.
En üstte en üstte sen koy Miraç ablam bilsin. En üstte sen koy babam. Elin üstünde kimin eli var?
Dayımın.
Bilemedim. Miraç diyoruz Miraç.
Ya kandırıyordun sandım.
Yalan söylediğimi sandın değil mi?
Evet.
Kız size niye güvensin?
Evet.
Libanur.
En üstte bu sefer de Libanur sen koy. Eller üstünde kimin eli var?
Libanur.
Bilemedim.
Ya dayı ya.
Vallahi fıstığım yapacak bir şey yok.
Ya dayı ama çok canım
Bak
Sıra ben koyacağım.
acıdı.
Bu sefer vallahi ben koyacağım.
İyileşince, iyileşince geçecek.
Bak bu sefer de, bak bu sefer de elini sen koy.
İyileşince geçecek. Koyalım.
Miraç bana söyle tamam mı?
Koyalım.
El el üstünde kimin eli var?
Libanur'um.
Ben sonunda geç.
Libanur da ebe olma istiyor ha. Tamam fıstığım.
Ee, canın yanmaz biliyor musun?
Tamam şey var ya benim canım yanmaz kardeş.
Çok bunaldım ama kızardım değil mi?
Geç, geç şuraya, şuraya geç, şuraya geç.
O sıra bana geldi.
Sen oraya geç,
Kırmızı biber gibi.
Gümbür gümbür sırtıma vuruyordun.
sen oraya geç. Şimdi Libanur'un canı yanmazmış ablası. Sen şuraya gel.
He, dur.
Sen buraya gel. Miraç sen orada dur.
Bak bak. Baba e, şey.
Tamam. Hmm.
Ben koyayım da.
Şöyle gel.
Sen orada dur.
İboş azıcık öne geç. Öne gel.
Azıcık oraya gel. Ha, tamam.
Tamam.
Sen koy baba. Baba elini sen koy da işte.
Tamam. Koy babam. Koy.
Sen koy.
Ablası koy. Koy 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 koy. El el üstünde kimin eli var?
Ablamın.
Bilemedim. Benim canım yanmaz kardeş.
Baba elini sen koy da işte.
Hadi.
İşte.
El el üstünde kimin eli var?
Miracın.
Bilemedim.
Bilemedi.
Sen de.
Dayı çok bunalıyor insan.
Yavrucuğum.
Onun neyse onun canı acımıyordu pardon. <laughs> Dayı yazık vallahi çok kötü oluyor insan.
Koy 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 koy. Ha, koy babam. Tamam. El el üstünde kimin eli var?
Ablamın.
Dayı bir daha beni üstüne koydurma ya.
Vallahi yavrum ya sende var bir şey ya bunda var bir şey. Yat yat kuzum yapacak bir şey yok.
Dayı bence bu video burada bitsin.
Yo yo yo.
Yavrum gel bir son bir tur oynayalım söz. Bu sefer canın yanmayacak hiç canın yanmayacak.
Aa ablam dur. Ablam sen şu tarafa geçsene.
Evet.
Of. Ya.
Sizi daha başlamadan siz dövmeye başlıyorsunuz.
Gel. Gel fıstığım gel.
Ablam orada benim yerimde çekil.
Bu, bu son tur.
Gel gel gel. Son tur.
Midem bulandı artık. Artık.
Evet el el üstünde kimin eli var?
Dayımın.
Evet bildim.
Son tur dedik.
Yaz bakayım dayı. Hayır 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 hayır.
Son tur dedik.
Hayır demedik.
Hayır dayı ben kabul etmiyorum. Bu sefer hızlı vuracağım.
Ama son tur demiştim.
Bana ne?
Hayır hayır geç.
İşte şimdi son tur.
Şimdi son tur.
Evet.
İşte şimdi ayva yedik.
Ama ben de olmak istiyorum.
Bu sefer var yapıştıracağım.
Hadi bakalım.
Miraç dayak yemeye çok meraklı.
Aa, bismillah.
Bunu sana yapan evladındı.
Ama Miraç yaptı.
Bu Miraç'tı.
Oo, Daha Miraç mıydı o? Anam.
El el üstünde kimleri var?
Anam anam. Dur. Dur oğlum daha bir şey söylemedim.
Oğlum.
Çekmeyin elinizi kolunuzu. El el üstünde Canan.
Hayır kümbür kümbür. Yat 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 yat. Benim kafamdan bastırıyorlardı bir de nefes almadan.
Anam. Anam. Tamam özür dilerim. Yaptığım her şey için pişmanım.
Yat hayır yat hayır. Yaptıklarım bir şey pişman değilim aklım hala yapmadıklarımda.
Evet.
El el üstünde kimleri var?
Elini.
Canan.
Ay, Kümbür kümbür.
Anam. Tamam yok oynamıyorum.
Ben de olacağım.
Hayır dayı gel buraya.
Ben de olacağım.
Gel buraya gel.
Tamam bir tur bir tur.
Ya oğlum ya.
Tamam bu son hadi bu son hadi yapın.
Anam. Anam.
Dayı bana acımadın.
Anam. Anam.
Yazık yazık acı.
Kızardı vallahi o da kızardı.
Vay ciğerlerim.
Harbi kızardı.
Sen ana olacaksın. Orada otur. Oğlumu burada yamultsunlar. Sen orada otur anacığım. Orada otur.
Baba, baba ben de olmak istiyorum.
Geç babam sen ebe. Ha, benim oğlum ebe olmak istiyor.
Of.
Hı.
Ver babiş.
Miraç.
Kurban da koyayım sana.
Tamamız koydu bana. Tamam tamam. El el üstünde kimin eli var?
Koymam ve.
Tamam hadi koyduk.
Koyuyoruz. Koyuyoruz.
Koyuyoruz. Koyduk. El el üstünde kimin eli var?
Tamam.
Bilemedim.
Evet tekrar koyuyoruz.
Oğlumu kandırmayın düzgün oynayın.
Koyuyoruz. El el üstünde kimin eli var?
Ay.
Yat. Dur.
Ben bu videoyu burada bitiriyorum.
El el üstünde kimin eli var?
Ya ben bundan çok eğlendim.
Ya.
Şaka yaptık sana.
Miraç sen, seni hep kandırıyorlar oğlum.
Seni kandırdılar.
Aha bu abla.
Baban.
Gel. Gel.
Edelim
Gel. Seni yerim.
Ay çok eğlendim.
Arkadaşlar.
En dayanıklınız bendim.
Çok güzel eğlenceli bir video oldu. Kanısındayız. Öyle mi oldu? Öyle oldu.
Kalabalık topluluklarda siz de oynayın. Çok eğlenceli bir oyun.
Evet.
Eğlenceli bir oyun mutlaka. Deneyin.
Şimdi videodan sonra babaannemi de oynayacağız.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve bize takip etmeyi de unutmayın.
Bay bay.
Siz şu şeyinizi yeniden oynayın.